İyi akşamlar öncelikle herkese. Şu saatte tüm Türkiye'nin, tüm İslam aleminin öncelikle Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Tüm Galatasaray taraftarlarından da bayram arifesinde böyle istenmeyen bir neticeyle üzdüğümüz için de özür diliyoruz. Beşiktaş'ı da tebrik ederek konuşmama başlamak istiyorum. Bugün bir galibiyet aldılar. Yönetimini bizi burada iyi karşıladılar, iyi ağırladılar. Onun için teşekkür etmek isterken az önce yapmış oldukları saygısızca bir sosyal medya paylaşımından dolayı da çok üzülerek eleştiriyorum. Hiç yakışmadı. Burada bize göstermiş oldukları misafirperverlikle hiç bağdaşmayan bir paylaşımda bulundular. Ve direkt Okan hocamızı muhatap aldılar. Ben kendilerinden bir özür ve bu paylaşımı kaldırmalarını bekliyorum. Bugün bize burada ev sahibi olarak yapmış oldukları e, misafirperverlik güzeldi ama sonrasında yaptıkları Efendi Beşiktaş'a hiç yakışmadı. Tırnak içinde Efendi Beşiktaş'a hiç yakışmadı. Şimdi aslında dün başlayan bir cambaza bak tiyatrosu izliyoruz. Dün Bodrum'da oynanan mücadelede tüm futbol kamuoyunun hayretlerle takip ettiği bir mücadele sonunda rakibimiz aradan sonra üç puanla başladı. Bu tiyatronun ikinci perdesi de bugün burada devam etti. Bugün sahada atamasıyla büyük tartışma yaratan bir hakemin ve VAR'ın bu maçın ağırlığını kaldırmayacak tecrübede ve yetkinlikteki hem hakem hem VAR hakeminin nasıl bir maçla ilgili bir takımı bu kadar mağdur edeceklerini tüm Türkiye gördü. Bir kırmızı kart pozisyonu var. Takip ettiğimiz kadarıyla tüm hakem otoritelerinin öncelikle VAR müdahalesinin çok gereksiz ve haksız olduğunu, pozisyonda bir kırmızı kart içermediğini gördük. otuz beşinci dakikadan itibaren bizi on kişi oynattılar. Bir diğeri de Davinson Sanchez'e yapılan çok net bir müdahale ve bir penaltı var maçın ikinci yarısında. Aynı VAR karışmaması gereken pozisyona karışırken bu defa çok net müdahale etmesi gereken bir penaltı pozisyonunu es geçti. Burada hakem yabancı mı olsun yerli mi olsun tartışmalarını günlerdir sürdürenler hep iyi hakem, yetenekli hakem çağrımızı görmezlikten geldiler. Bugün hem orta hakem hem VAR hakemi son derece yetersizdi. Bunu bilinçli olarak mı yaptılar? Yoksa beceriksizlik sonucu mu bu hataları yaptılar? Bunun değerlendirmesini de kamuoyuna bırakıyorum. Bir başka konu, Bugün orta hakemin İngilizce bilmediği konusuydu. Çok merak ediyorum, VAR hakemiyle nasıl bir görüşme yaptılar? Nasıl anlaştılar da o sarı kartı kırmızıya dönüştürdüler? Veya incelediklerini söylemişlerdi Davinson'un penaltı pozisyonunu. O kadar hızlı sürede nasıl bir aralarında diyalog geçti de o pozisyonu devam ettirdiler. Üzgünüz. Galatasaray Kulübü hakemi VAR'ı yenmek zorunda değil. Futbol oynamaya çalışıyoruz. İyi bir takımımız var ve şu anda ligin lideriyiz. Ama bize karşı oynanan oyunları görüyoruz ve buna karşı da mücadele edecek gücümüz olduğunu bugün burada herkesin bilmesini istiyoruz. Galatasaray Kulübü Mart ayını lider geçtiği bir sezonda Mayıs ayında şampiyonluğu alacaktır. Burada topuyla tüfeğiyle her ne şekilde bizim engellemeye çalışacak insanlar varsa buyursunlar gelsinler. Biz hepsiyle baş edeceğiz, hepsini yeneceğiz ve şampiyon olacağız. Rakibimizin çabaları, hakem atamalarına, federasyon nezdindeki girişimlerine, yabancı hakem çığlıklarına hepimiz şahit olduk. Aynı çığlığı dört gün sonra Fenerbahçe ile oynayacağımız Kadıköy'deki kupa maçında bakalım ne kadar dile getirecekler. Bunu da hepimiz göreceğiz. Bundan sonraki atamaların hepsinde takipçi olacağız. Gözlerimiz üzerlerinde olacak. Biz adalet istiyoruz. Hakemlerin, VAR'ın gördüklerini hakkaniyetle çalmalarını bekliyoruz. Ve tekrar söylüyorum, iyi hakem istiyoruz. Türkiye'de de iyi hakem var. Avrupa'da da iyi hakem var. Hem VAR'da hem orta hakem olarak biz iyi hakemlerle oynamayı hak eden bir lige sahibiz. Bunun gereğinin yapılması en büyük temennimiz.
Sayın Başkan,
Tekrar söylüyorum, yabancı yerli, biz iyi hakem atamasını bekliyoruz. Dolayısıyla bundan sonra bu atamayı da merakla takip ettiğimizi, gözlerimizin bu atamayı yapanların üzerinde olduğunu da belirtmek istiyorum. Çok merakla bekliyorum hangi dilde anlaştıklarını, nasıl bir diyalog yaşandığını, acil mi olur yoksa haftanın sonunda mı açıklanır onu bilmiyorum. Ama hangi dilde bu görüşmenin yapıldığını çok merak ediyoruz. Biz Mayıslar bizimdir diyoruz. Orada söylemek istediğim şuydu. Galatasaray şampiyon olacak. Biz yirmi beşinci şampiyonluğumuzu elde edeceğiz. Bu beyhude çabalar, rakibimizin Her türlü saha dışı oyuna başvurmasına rağmen biz onları sahada yeneceğiz ve şampiyonluğa ulaşacağız. Tekrar söylüyorum, Mayıslar Galatasaray'ındır. Biz yirmi beşinci şampiyonluğumuza ulaşalım. Bunun için birlik ve beraberlik içinde mücadele etmeye ihtiyacımız var. Bakın bu sene üçüncü şampiyonluğu, üst üste üçüncü şampiyonluğumuz için mücadele ediyoruz. Türkiye'de üç sene üst üste şampiyon olan en son takım yine Galatasaray'dı. Bundan yirmi beş sene önceydi bu. yirmi beş yıl boyunca kimsenin başaramadığı zor bir şey bu. Siz üçüncü kere şampiyonluğa giderseniz futbolun neredeyse tüm paydaşları sizin değil başkalarının şampiyon olmasını istiyorlar, arzuluyorlar ve bunu da son günlerde kamuoyunda çok net görüyoruz. Ama bütün bunlara rağmen Galatasaray birlik beraberlik içinde kenetlendiği sürece bu şampiyonluğa ulaşacaktır. Hocamıza, oyuncularımıza güveniyoruz. Adil ve adaletli hakemlerle biz şampiyon olacağız. Biz açıklamalarımızı yapıyoruz. O gün başkanımız da konuyla ilgili benzer bir e, görüşü olduğunu, iyi hakem istediğimizi, eleştirilerin birçoğuna katıldığını belirtti. Başka bu Galatasaray Spor Kulübü'nün başkanının yaptığı bir açıklama yeterince kurumsaldır diye düşünüyorum. Hepinizin bayramını tekrar tebrik ediyorum. Esas büyük bayramı taraftarlarımıza Mayıs'ta yaşatacağız. Lütfen birlik beraberlik içerisinde şu kalan maçlarımızı tamamlayalım. Biz bu ipi göğüsleyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.